Oluşturacağız.
Eller eller havaya. Bir, iki.
Seni tek savunan benim. Bana da köpek çekiyorsun ya.
Ana müstahaktır oğlum. Adamın parasını gece kulüplerinde karılarla yedin. Ha? Her Tayfun Bey diyene bastın 100 doları, bastın 100 doları.
Sen geç makaranı bakalım.
Sonra gördün eşeğin büllüğünü. Sana dedik, getir parayı ticaret yapalım dedik, dinlemedin. Telefonları bile açmadın.
Doğru söylüyorsun abi. Orada bir amatörlük yap.
Sen yat kalk. Kolyeyi çizdirmediğine dua et.
Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya.
Şahin Bey'de kolonya olacaktı.
Sen karılarla parayı ye ama Sabri abinin kuşunu düşünme.
Benim adım Dolapdere'nin Sabri lan!
Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne? Gece benden bir şey istersen seni fena bozarım ha.
Yok abi yok. Bir derdim yok. Sen rahat ol. Hadi eyvallah.
Otur lan otur. Yavşak, sapıtma.
Şu an elimde Allah var. Yani hissediyorum burada.
Astiktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Güzel, güzelmiş bu. Şöyle chat'e atayım. Güzel, nice. Daha neler çıkar lan böyle? Harbi bu serilerin devamını bekliyoruz ha, güzelmiş.